Bugün F C yirmi dörtte draft yapıyoruz. Yalnız oyuncuların sadece bir özelliğini görüyoruz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, video izledikten sonra yorum atıp beğenmeyi unutmayınız. Geçelim draftımıza. Yine her zaman olduğu gibi dizilişimizle başlıyoruz. Ee, burada dört üç üç seçeceğiz gibi duruyor. dört bir dört bir değil. Ben dört üç üç ile devam ediyorum. Kaptanımızla başlıyoruz. Dediğim gibi her futbolcunun sadece bir özelliğini görüyoruz. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere hız, şut, pas, dribbling ve defans var. Ee, burada tüm kartlar gold. Burada bir dördüncü kartımız doksan üç dribbling'de. O yüzden zaten onu seçeceğim. Hemen bakalım diğer oyuncularımıza. Pedro geliyor. Kvara, Grealish, Martinez ve Wirtz varmış. Yani kötü bir başlangıç oldu bu arada ama daha özel kartlar bekliyordum açıkçası. Buradan Pedro'yu alalım. Kale ile devam ediyoruz. Yani burada çok fazla bir e, şey olmayacak ama belki hani ne bileyim vuruş, refleks, hani atlayış, onlara bakabiliriz. Ben burada seksen beş refleksli dördüncü kaleciyi alacağım. Hemen bakalım diğer futbolculara da. Kim gelmiş? Consigli gelmiş. Diğer kaleciler Schmeichel, Gazzaniga, Dia ve Falcon'muş. Consigli iyi bir tercih diyebilirim açıkçası. Sağ bekimize geçiyoruz. Sağ bekte bakalım kimler var. Hiç özel kart göremiyoruz gibi ya. Abi hız, e, pas, dribbling hepsi zaten gold da. Ben buradan hızlı olan, yani yetmiş üç hız çok az gerçi ya bir bek için. Yani burada çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Burada yetmiş üç hızlı beki alıyorum. İlk tercihim birinci oyuncu oluyor. Castagna geliyor. Diğerleri Sabali, Lardes, Gorosa. Ah be, Ferdi varmış. Bak Ferdi'nin hızını görseydik Ferdi'yi alırmışız. Castagna'yı seçtik. Sol beke devam edelim. Sol bek oyuncusu bir özel kart geliyor mu? doksan altı hız, altmış sekiz şut, seksen sekiz pas, doksan dribbling, yetmiş beş defans. Burada doksan altı hızı net alacağım ya. Burada bir ikon var ama doksan altı hız beni çok cezbetti. Benim tercihim birinci... Bir dakika, burada Totti var. Bu Totti mi? Tots, Tots galiba bu ya. Bunun Tots olması lazım. Ee, ama ben burada ya doksan dribbling yerine ben doksan altı hızı seçiyorum. Yine tercihim birinci oyuncu oluyor. Birinci oyunculardan gidiyoruz. Hemen oyuncumuza bakalım. Mendy geldi, güzel. İkincisi eşlik olmuş. Kol da olurmuş aslında. Ee, dördüncüsü evet Tots Charles'mış. Beşte Bompastor'muş. Ben buradan Mendy'yi alırım. Bence güzel bir tercih oldu. İlk stopere geçiyoruz abi. Güzel özel kart ver biraz bize ya. Bunların hepsi gold. Yani altmış dokuz hız çok az. Yani burada dört ya da beş gibi dribbling. Kimin yetmiş yedi onu da çok bilemedim ama aslında bu dribbling yetmiş yedi ise iyi bir kart olabilir ya. Bilemedim yani stoperde dribbling'i yüksek olan. Ben dördüncüyü seçiyorum ya. yetmiş dokuz defansın yerine zaten bu non-rare. Ee, burada dördüncüyü seçeceğim. Stones geliyor, güzel. Aa, Paredes varmış ilk de. Ama çok da üzülmeye gerek yok yani. Stones da gayet okey bence. Allah'tan Marcano'yu seçmemişiz en sonuncuyu. Diğer oyuncumuza bakıyoruz. Stoperdeki yetmiş beş hız, yetmiş pas, seksen dribbling, kırk dokuz şut. Aha, bu seksen dokuz defans. Yani bu kim bilmiyorum ama burada büyük ihtimal Future Stars'tan seksen dokuzlu alacağız gibi. Ben beşinci oyuncuyu seçiyorum. Umarım pişman olmayız. Lukeba geliyor. Burada belki yani Kalulu da olabilirmiş ama bence en iyisini seçmişiz ya. Lukeba'ya devam. Geldik orta sahaya. İlk başta göbekten başlıyorum. İlk orta saha oyuncumuz kim oluyor? seksen iki, seksen yedi şut, seksen beş pas, yetmiş sekiz defans. Burada bir ikon var. Ya bu sefer yani orta sahalardan ikon tercihinde bulunabilirim. Burada zaten ya üçü alacağım ya beşi alacağım. Yaren kaçı alayım? üçü mü beşi mi? beş mi? Tamam, Yaren'e bırakıyorum bu tercihi. Bakalım ama inşallah iyi birisidir. beşinci kartı aldık. Zidane. Çok iyi. Helal Yaren. Tamam, güzel. Şimdi Zidane'ın sağını açıyoruz. seksen iki hız, yetmiş şut, seksen altı pas, seksen sekiz dribbling, seksen defans. Va burada seksen altı pasa gidebilirim gibi ya. Ya da seksen sekiz dribbling ama dribbling çok da aldatıcı da olabilir ya. Ben seksen altı pasa gitmek istiyorum. üç numaralı... Dur. dört yaptık. üç numaralı kartı alacağım. Umarım pişman olmayız. Ya dört ya üç arasında gittim geldim bir. Ben üç numarayı seçiyorum. Vieira geliyor. Abi dört Kessler'miş. Ama burada da Bonmati varmış. Yani Bonmati olsa güzel olurmuş tabii. Tamam, Vieira bence kötü değil ya. Bayağı iyi yani. Hala tercihlerimiz çok iyi. Bir tek şu anda sağ bekimiz sıkıntı. E, kalede çok fazla sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Biraz toparlamaya başladık draftta. Geçiyorum sol tarafa. Zidane'ın soluna yetmiş iki, altmış dokuz, yetmiş altı, seksen. Burada driblingi yüksek olan oyuncuyu alacağım. Yani çok hantal biri olmasın. altmış dokuz şut çok az. Burada dribling'e gidiyorum. Dördüncü oyuncuyu alıyorum. Ee, bakalım kim geliyor? Endo geliyor. beşte Paredes varmış. ikide Guendouzi, birde Thuram, üçte de Haydara. E, tamam, çok da şey değil ya, bu dert değil. Zaten yerine daha iyisini buluruz belki. Geçiyoruz sol kanada. Bakalım sol kanatta güzel bir oyuncu gelecek mi? seksen üç hız, seksen dört şut, seksen sekiz pas, seksen altı dribbling, yetmiş bir defans. Burada ya driblingi biraz bana düşük gibi geldi bu kanadın. Bu Zaha falan mı acaba ya? Şu ikinci kart Zaha olabilir. İlkinde hızı düşük. İlkini almayacağım. seksen sekiz pas. Burada iki, üç, dört arasında gidip geliyorum. Ben ikinin Zaha olduğunu düşünüyorum. İkinciyi seçeceğim o yüzden. En azından beş skill bir şeyler yaparız. iki numaralı kartı seçiyorum. Bakalım hangi oyuncu. Bence Zaha bu. Evet, Zaha. Ee, Grealish'i kaçırmışız. Çok da önemli değil. Majri. Abi Selma varmış burada. Salma. Majri'de de V I P pas vardı gerçi. Felipe Anderson da var. Eyvah eyvah ya. Anderson'a niye hiç gitmedim bilemedim ama neyse. Zaha'yı aldık. Zaha bence iş yapacaktır diye düşünüyorum. Geldik kritik bir an forvetimize. Bakalım forvete kim geliyor? doksan dört hız, yetmiş dokuz şut, seksen pas, seksen yedi dribbling, yirmi üç defans. Oğlum bu ne lan? Bir tanesi non-rare. İki tane non-rare hatta galiba. Yok, bir tane en sağdaki non-rare, bu düz gold abi. Bu Şampiyonlar Ligi galiba. İki tane de ikon var. Buradan ya doksan dört hızlıyı alacağım ya da dört numarayı alacağım. Hızı doksan dört çok işe de yarayabilir. dört numarada dribbling seksen yedi. Yani dribbling'i seksen yedi ise çok iyi bir kart da oluyor ama ben ilk birinci kartında e, çok düşük bir dribbling'de olduğunu düşünmüyorum. Ya ben burada kararsız kaldım ama tercihimi ben dört numaradan kullanacağım ya. İkon abi en azından. Ya bilmediğim bir ikon da olabilir ama ben ikondan yana gidiyorum. Bakalım kim geliyor? Van Nistelrooy geliyor. Güzel. Abi Chavinga kim ya? Ben bunu hiç oynamadım ki. Gerçi bunda da Quick Step varmış ama Bence Van Nistelrooy okeydir ya. Eğer bu kart dönüyorsa sıkıntı yok. Bence Van Nistelrooy okey. Yine aralarından en iyisini aldık diyebilirim. Ver abi Van Nistelrooy'umuzu da. Geçiyoruz rezerve. Önce yedekler değil rezervler. Burada biraz e, oyunu bonkör olmaya davet ediyorum. doksan yedi hız var. seksen bir dribbling var burada. kırk altıda defans var en sağda. Bu yine Felipe Anderson olabilir mi acaba ya? Onun kırk altı mıydı kırk yedi miydi? Daha demin çıkmıştı bilmiyorum ama ben burada doksan yedi hızlı oyuncuyu alacağım abi. Ee, bayağı yüksek hızı. Bakalım kim geliyor? Frimpong geliyor. Gayet iyi. Ward-Prowse, Swanson, Renard'mış. Yani belki Renard alsak defansa iyi olabilirmiş ama bizim defansta kim vardı ya? Bir dakika. Ha, Stones yerine belki Renard olmuş ama bence Frimpong okeydir. Frimpong'u aldık zaten, hatta şunu da direkt yerine koyalım. Sağ beke taş gibi oldu. Devam ediyoruz. Rezerv takımından seksen dokuz hız, elli dört şut, seksen bir pas, seksen dribbling, seksen bir defans. Yani burada e, seksen yedi driblingli, driblingli oyuncuyu alacağım. Çok fazla bir... Hepsi altın zaten. Bir tane non-rare var. Çok da önemli değil. Dördüncü oyuncuyu seçiyorum. Bakalım hangi oyuncu? Coman geliyor. Lan Salah'ı kaçırdık. Eyvah, ama base Salah ya. Bence çok da üzülmeye... Gerçi Pedro yerine her türlü oynardı ya. Abi ne bileyim, Gold'da seksen dokuz görünce artık eskimiştir o kart diye ben orada bir acemilik yaptık ama neyse. Coman'ı aldım. Rezerv takımımızı doldurmaya devam ediyoruz. doksan iki hız, yetmiş sekiz şut, yetmiş dört pas, seksen dokuz dribbling. Bu büyük ihtimal e, hero kartı olması lazım. seksen yedi de defans var burada. Ben doksan iki hızla gidiyorum ya abi. Oyunda her şey hız neredeyse diyeceğim ama kart hangi karttı acaba ya? yetmiş sekiz şut. Bu orta düzey bir ikon bence. Yani seksen yedi defans aslında bunu alsam Stones yerine de koyabilir miyim? Koyabilirim aslında. Bilemedim. Ya bir ya beş. Ben yine Yaren kartımı kullanacağım. Yaren bir, bir mi? Tamam, bire gidiyoruz. Umarım beşe çok üzülmem. Saka geliyor bir de. beşte de Pau Torres. Yani çok da üzülmedim açıkçası. Abi ikide Bergkamp varmış. İyi ki almamışız onu. Hiç yani şey yapmıyorum. Oyunda beğenmiyorum. Saka'yı alıyoruz. Doldur bizi ya. seksen altı hız, kırk bir şut. kırk bir şut ne abi? Sen defanssın herhalde. yetmiş altı pas, yetmiş iki dribbling, yetmiş beş defans. Ben buradan seksen altı hızlıyı alıyorum. Nuno Tavares geliyor. Diğerleri kötüymüş. En iyisini seçtik burada Nuno Tavares'i alarak. Son rezerv oyuncumuz doksan bir hız, altmış dokuz şut. Tamam, şundan şey non-rare demişim. Altınları sal. Ya dördü alacağım ya da biri alacağım. Biraz önce bu ikili arasında kaldığımda e, biri tercih etmiştim ama bu sefer dördü tercih edeceğim. seksen dokuz driblingli oyuncu Joao Felix geliyor. Güzel. Ayak dışıyla buradan Zgoç'a selam olsun. Sallayabiliriz. Bu nerelerde oynuyor peki? Santrafor oynuyor. Yani yedekten de girebilir aslında. Geçiyoruz yedek kalecimize. yetmiş dokuz atlayı, seksen beş vuruş, seksen iki refleks, elli beş hız. Vallahi seksen beş vuruşluğu alıyorum ya. üç numaralı kartı seçiyorum. Campbell geliyor. Diğerleri de oldukça kötüymüş zaten. Overall olarak en iyisini aldık aslında. Yedek oyunculara devam ediyoruz.
doksan üç hız, seksen bir şut, seksen beş pas, seksen altı dribbling, seksen iki defans. doksan üç hız çok cezbetti beni yine ya. Abi ben bu hızı görünce alasım geliyor da. Yani seksen beş pas ya da doksan üç hızı alacağım. Ama ben üçe gitmek istiyorum bu sefer ya. Ben bu sefer üçü seçiyorum. Gosens geliyor. Güzel. Ulan ilk bire baktım kim o diye de. Munoz'muş. Gosens bence okey ya. İyi kart. Yani Karço iyi olabilirmiş aslında. Onu da alsak. Bizim orada kim var? Mendy var gerçi ya. Tamam, Gosens'i koy abi. Bakarız artık yedekten medekten. Bir diğer oyuncuya geçiyoruz. yetmiş hız, altmış sekiz şut, seksen yedi pas, doksan beş dribbling, seksen iki defans. Ben burada dördüncü kartı alıyorum. doksan beş dribbling. Davis geliyor. Yine maalesef sol bek aldık ya. Gerçi hepsi sol bek lan. Ha, bir tek De Vrij şeymiş, stopermiş. Tamam, Davis güzel kart, okey. Bunun doksan dokuz hızı var. Hatta Davis'i bence koyabiliriz ya. Bence Davis konur gibi. Oynamadık demeyiz onunla da. Bize bir tane iyi stoper versen çok iyi olur aslında. doksan bir hız, doksan şut, doksan pas, seksen dokuz dribbling, seksen beş defans var. Ya ben bu en sağdaki kartın tasarımını bilmiyorum. Oklu moklu dışarı falan çıkmış. Ee, burada bir tane Totti oyuncumuz var. Burada da bir tane ikonumuz var. Ee, yani doksan bir hızlı ikon kim olabilir bilmiyorum ama ben doksanlık pas olan ya da doksan şutlu da olabilir ya. Yani çok kararsız kaldım ya. Ama şu kartın ne olduğunu hiç anlamadım. Böyle dışarıya çıkmış artık kart. seksen dokuz dribbling. Tam doksan bir hızlı ikonu alalım bence ya. Abi Totti'de yani şu anda bilemedim kim gelse mutlu olurum. Ben birinci kartı seçiyorum, doksan bir hızlık olanı. Bakalım kim gelmiş. Zico güzel. Bellingham dediğim gibi e, Totti'ymiş. Rui Costa, Guendouzi. Bu kart ne abi? Bir bakacağım buna. U C L final yolu. Yani ben bu kartı şeklini hiç hatırlamıyorum. Bir dakika, neyi aldık biz? Biri aldık. Zico'yu aldık. Güzel bu arada ya. Bunu orta sahada Endo yerine koyarız. on numara oldu ha Zico. Yeni oyuncuya geçiyoruz. seksen hız, seksen şut, doksan pas, seksen dribbling, yetmiş iki defans. Yani şu an bize ne lazım? Orta sahamız tamam. Dribbling seksen yedi bir tık az özel kart için. Şut seksen yedi ama pas doksan iyi bir kart da gelebilir, bilmiyorum. Ben üçüncü kartı seçiyorum. Rosicky geliyor. Ah be Cengiz. Abi yine Bonmati'yi kaçırdık. Odegaard da varmış ama Rosicky okeydir ya. Hatta Rosicky galiba evet aralarında en iyisi. Bu kartla oynamadım ama Golazo Hero. Son iki oyuncuya geliyoruz. doksan hız, doksan bir şut, seksen yedi pas, doksan bir dribbling, altmış beş defans. doksan hız. Ben doksan bir dribbling diyorum. dördü seçiyorum. Gullit geliyor. Gullit geliyor. Eyvah eyvah. Bu arada Francescoli, Francescoli, e, Diaz, David Costa varmış. Alvarez varmış. Gullit'i aldık abi buradan. Eyvah eyvah. Bu Gullit'i, oğlum bizim ne oldu bu takım ya? Aslında bir şey diyeyim mi? Bak burada şöyle bir şey yapabiliriz. Gullit'i forvete atıp burada e, Zico'yu yani yerlerini değiştirebiliriz. Bilemedim ama dur bakacağız ona oyun içine girerken. Son oyuncumuza geçiyoruz. Draft'ın son oyuncusu kim geliyor? seksen iki, doksan dört şut, otuz sekiz defans. doksan dört şutu alırım. Ama yine forvet gelmeseydi ya. Ya burada bilemedim ya. Ben doksan dört şutu alacağım ama ya. İkinciyi seçiyorum. Ya bu kartın kötü olma ihtimali yok. Pele geliyor. Lan Ronaldinho varmış. Ziyech, Messi, Nkunku. Ah be lan oğlum Pele'yi gel Pele alacağımıza Ronaldinho alsaymışız keşke ya. Ya bu defansın otuz sekiz olması çok benim kafayı bozdu. Ben bundan sonra ya bir daha böyle bir şey yaparsam fiziği alacağım abi. Defans otuz sekiz olunca ne bileyim tamam hücum oyuncusu da Kim yani? O kadar hatırlamıyorum ki istatistiklerini, şeylerini, statslarını. Tamam, Pele'yi alıyoruz ya. Pele'yi forvete atacağız herhalde. Oğlum kaç tane adam oldu bizim forvette ya? Burada nasıl bir tercihte bulunacağız ki? Vallahi büyük ihtimal burada Pele oynayacak forvette ya. Bunu şöyle ileri atalım. doksan beş Pele. Ee, geride kimleri değiştirebiliriz? Geride çok değiştirebileceğimiz birisi yok. Kanat hiç gelmedi. Ya Felix'i yedeğe alalım. Baksanıza durmadan forvet geldi bize ya. Saka sevdiğim, oynadığım bir karttı bir dönem. Peki şöyle bir şey yapsak. Saka'yı buraya atsak otuz kimya oldu. Pedro'yu sola atsak bu düşüyor çünkü galiba e, radyoaktifler iki kimya veriyordu. Abi Gullit'i oynatmadan olmaz. Neyse hocamızı seçelim, bir girmeden kadroya tekrardan bakacağım. Bunu açtım ama hani görünmesin diye açtım. Hocamıza bakıyoruz. Abi gümüş, üç tane de altın var. Ben beşinciyi seçiyorum. Bugün beşinci kartları çok büyük haksızlık yaptık. Kim geliyor? Weber geliyor. İyi var, bu sefer Pochettino gelmedi. Weber'i alıyoruz. Draftımızı tamamladık. En iyi oyuncularımız ekranda. Kaç rating oldu? doksan bir rating oldu. Genel olarak da yüz yirmi bir ratingdeyiz. otuzda kimyamız var. Ben şimdi taktikleri yapıyorum. Tabii ondan sonra direkt maça geçeceğiz. Hatta şimdiden direkt geçelim maça. Evet, ilk maçımıza geçtik. Hemen rakibin kadrosuna bakıyoruz. İyi bir kadro var. Umarım ilk maçtan patates olmayız. Aa, geçen draft o kadar laf ettim. Abi yok işte bir sıfırda çıkıyorlar, hemen çıkıyorlar diye. Umarım bu draftta iyi bir sonuç alırız. Hop. Zaha vurur mu oradan, vurmaz. Pasını verdi. Pele çekemedik. Ball roll boşta kaldı. Ne dese haklı. Yine FIFA'lık bir gol attık. Güzel top. Hop Zidane. Bir step over. Yukarı. Çok güzel. Çok iyi ekstra. Zidane'ın pası. Pele. Pele verdi Zidane'a. Çok rahat bir gol daha. Üçledik hemen seriden. Bakalım rakibi yine quit attırabilecek miyiz erkenden? Yine saçma sapan hareketler deniyorlar ya. Durmadan hareket deniyorlar abi. Pele sıyrıldı. Zaha. Ball roll. Boş kale. dört oldu. yirmi dördüncü dakika. Ama arkadaş çıkmayacak galiba. Eyvah eyvah, bizim orta yine bomboş ama Enri'ye yetişir mi? Yetişemedi Lukeba. Aşağı vurur bu ya. Lan oğlum kaleciyi de çektim. Aa. Lan Consigli. Demek ki Consigli olmasa başkası olsa tutacaktık. Hocam ortaya oyna. Çok güzel. Hop bitirdik bunu. beş bir. Güzel. Bir yan dedim farkı eritir mi ama erken cevap verdik. Pele'ye de oynadın. Pele ne yaptı? Pele çok yoruldu. Sıyrıldık. Lan çık. Pele. Pele. Çok iyi gol. Aa çıktı, oyundan çıktı. Lan oğlum beşte çıkmayıp altıda seni çıkartan ne oldu ya? beşte ne durdurdu seni? Evet, ilk maçımızda farklı bir galibiyet alıyoruz. altı birlik bir galibiyet. Hemen ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçımıza geçtik. Bu arada rakip iki kişi arkadaşlar. Konuklu oynuyorlar. Kadroya bakalım. Van der Sar, Maldini, e, Palmer, Ramirez, Schüller, Cruyff. Abi bize bu arada hiç tots da vermedi ya. Ya bir tane harici ben tots görmedim bu arada. Evet, umarım bu maçı da seri bir şekilde quit attırarak geçeriz. Ama zor olabilir. Genelde dediğim gibi ikiye birler bir tık daha zor oluyor. Aradan gönderdik. Pele bunu gol yapman lazım. Arkaya bırak. Zaha. Çok iyi be. Oğlum Wilfried Zaha'ya bak ha. Gol kralı olacak bizim draft'ın.
Pele verdi. Zidane ekstrayı gördük. Zaha. iki sıfır oldu. Zidane sen gidersin köşeye de bırakırsın bunu. üç sıfırda yaparsın. Yalnız bu Zidane inanılmaz bir şeymiş ya. Yani kancası da bayağı işe yarıyor. Bayağı iyi kart yani, çok beğendim. Dışarı dışarı güzel. Zidane hop. Bastık yatırdık. Zidane. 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 dört sıfır. <laughs> İttire kaktıra attık. Hop, Zidane kartı neymiş ya? Evet arkadaşlar, rakip ikinci yarıya çıkmama kararı aldı. Bu maçtan da dört sıfırlık galibiyetle ayrılıyoruz. İlk maçımız altı bir, ikinci maçımız dört sıfır. Geçelim üçüncü maçımıza. Evet geldik üçüncü maça. Tanıdık bir isim var. Nani var. Alovayran, Nedved, Zico, Bergkamp, Eusebio. Eusebio'ya hala oyunun bu aşamasında çok tehlikeli bir kart. Dikkat etmemiz lazım. Başlayalım üçüncü maçımıza. Zidane kaçar mısın? Kaçmadı. Kaçtı da çok gitti. Zico. Zico. Yakın direkt. Harikasın. Harika. Erken gol. Eyvah. Eusebio kaçtı aradan. Yapma be. Orada Stones'un araya girmesi lazımdı. Pele yakın direkt. İşte bu. iki bir. Güzel gol. Oradan Saka'ya gider mi? O top gitti de. Saka topuk pasını çıkardın. Pele sen de köşeyi gördün. Yine müthiş bir gol atıyoruz. Pas pas pas. üç bir yapıyoruz. Aa, tam Zico'luk yer ha. Bak şuradan Zico bunu laps diye atar. Lan çekme ya. Oraya adam çekme ya. Çeksen de gol ya. Zico, Zico, Zico. Çok kötü yere çekti bu arada. Bir şeyler deniyor ama yani vursa çoktan gol atacağı pozisyonlarda çok garip garip şeyler yapıyor ama olsun, güzel gol attı. İyi girdi yani. Nistelrooy bomboş. Aynen öyle. Nistelrooy hop yatırdık. Hadi bakayım. Aslında yukarı yapmıştım ama aşağı kaydı niyeyse. beş iki oldu. Evet bu maç da sona erdi. Bu maçı da beş iki kazanıyoruz. Bugün bol gollü maçlar geçiyor. Üçüncü maçımızdan da galibiyetle ayrıldık. Toplamda şu ana kadar on beş gol attık. üç gol yedik sadece. Geçelim final maçına. Geldik final maçına. Son maçtayız. Hemen rakibin kadrosuna bir bakalım. Kalede Çeh, Ruben Dias, Roberto Carlos, Wesley Sneijder, Ronaldinho, Kvara, Benzema var. Sol taraf inanılmaz korkutucu. Yani bizim için ama umarım bu maçtan da galibiyetle ayrılacağız. Evet final maçına başlayan taraf bu sefer rakip. Bugün kimse quit atmadı şansımıza. Biraz video uzun olmuş olabilir. Pele çok iyi be. Çok iyi. Helal. Zınk zınk bir sıfır. Yine Zidane'la gidiyoruz. Bastık. Verdik. Orta. Vurdum buna. Helal be Saka. Çok ümitli değildik senden bu maç ama kritik anda golünü attı.
Eyvah, hem penaltı hem kırmızı. Abi bir finalde yapılmaması gereken ne varsa yaptık. Hem penaltı hem kırmızı yedim ya. Hiç olacak iş değil. Hocam sağ üst. Ya yapma be. Ya bıraksaydık da gol yeseydik ne olacak ki ya? Çok kötü hamle yaptık vallahi. Şimdi savun savunabilirsen. Momentum da yiyeceğiz biraz. Ama bir gol ilk yarı bitmeden cevap verirsek çok iyi olur. Çok güzel. Bu be. Helal be Zico. Bu cevap çok önemliydi. Orta yine bomboş. Aldık mı? Ee, biraz sıkıntı yaşıyoruz ya. on kişi olunca sağ tarafta sıkıntılar var. Orayı savunayım derken de göbeği boş bırakıyorum. En arkaya koydun Vieira, işte bu. Allah'tan gollere çok çabuk cevap veriyoruz ya. Yani bir tane daha yesem atacağımdan emin gibi bir eminim gibi bir oyun var şu anda ortada. Pele gittin içeri. Zico sendeyiz. Bu ne garip saçma bir gol lan. Pasla gol attık. Vurup ya benim de nutkum tutuldu, vuramadım topa. Önünde de kalma be. Yani neyse güzel beş üç abi, daha süre yani yetmez bence. Hemen bir gol daha atar mıyız? Çünkü her yediğimizin ardından bir gol attık. Yakın direğe yapıştırsak şöyle Zaha. Dediğim gibi yani adam gol atıyor ama ya benim hatalarımdan gol atıyor. O kadar çok top, top dolandırıyor ki sıkılıyorum abi savunma yaparken. Ve hemen de gol yiyor yani. Tam bak daha cümlem bitmedi gerçi. Uzağa mı vuracak? Ne abi çekti. Oo çok iyi döndü bu arada. Bu sefer bak bu sefer çok iyi döndü. Evet maç bitti. Bu maçı da altı dört kazandık. Artık biraz da yorulduğum için yani bazı saçma goller yedim ama olsun. Ee, bugün de fire vermeden draftımızı tamamlıyoruz. Bakalım ödüllerde bizleri ne bekliyor? Hemen bir şöyle genel özete de bakacağım, şey özetine. Toplamda kaç gol attık, kaç gol yedik. Son maç gereksiz fazla yedik. Ee, toplamda yirmi bir gol attık. Kaç gol yemişiz? yedi gol yemişiz draftta. Geçelim ödüllere. Alalım abi ödülleri. Ne veriyorsun? Kötü bir şey verme, iyi bir şey ver bari. Yine en kötüsünü verdi ya. İki tane altın paketi, iki tane premium altın oyuncu paketi. Ya of. Ya içerik olarak çekiyor olmasam hakikaten çok sinir bozucu ama. İki tane altın paketi açacağız, iki tane premium altın oyuncu paketi açacağız. Altın paketle başlıyoruz. Çok bir şey çıkacağını düşünmüyoruz zaten bu kartlardan, paketlerden. Evet abi geçelim. Rajkovic vermiş. Çok teşekkür ederiz. Sıradaki altın paketimizi açıyoruz. Bundan daha hiçbir şey çıkmıyor. Geçelim İspanyol kaleci. Elena Lete. Aslında bunların hepsi quick sell yapabiliriz ya. Sıradaki paketimiz Premium altın oyuncu paketi. Bundan da hiçbir şey gelmiyor. Portekiz, Santrafor, Gonçalo mu kim? Beto geliyor. Hala Beto geliyor ya. Yani Oyunun sene başı da açtığımız kartlar. Bunların hepsini ben quick sell atıyorum ya. Hiçbiri para etmez bunların. En azından e, coin toparlayalım. Son ödülümüz Premium Altın Oyuncu paketi. Bunu da açıyoruz. Bundan bir şey gelir mi? Evet, bundan da hiçbir şey gelmiyor. Hollanda, Stoper, Newcastle United, Botman geldi. Sven Botman. Sven Botman'ı da hemen quick sell'leyelim. Bunları da gel seksen üç ya. Yukarıda atalım kalsın. Evet arkadaşlar, geldik bir draftın daha sonuna. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, video izledikten sonra da yorum atıp beğenmeyi unutmayınız.